He? Ahmet gir bana. Ahmet. Değerli izleyiciler, öncelikle herkese merhabalar. Osmaniye'de artık geleneksel hale gelen Güvercin Festivali yedincisi inşallah birazdan düzenlenecek. Şimdi burada e, festivale katılacak güvercinlere numaralandırılıyorlar. Gördüğünüz güvercinler birazdan yarışmaya katılacak. Adeta güvercinler birbirleriyle yarışıp e, burada birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci güvercini seçerek e, hepsine ayrı ayrı sahiplerine ödüller verilecek. Gerçekten e, her yıl olduğu gibi bu, bu yılda çok güzel bir coşku var. E, buradaki Osmaniye'de sekseninci ilde düzenlenen artık geleneksel hale gelen Güvercin Festivali'ndeki coşkuyu, mutluluğu, sevinci, hüznü biz inşallah sizlerin ekranına taşıyacağız. E, bu görüntüyü ölümsüz kılacağız. E, gördüğünüz hemen yanı başındaki tarafta birazdan e, yedi jürimiz olacak burada. yedi jürimiz de e, yedi farklı ilden seçilecek. E, burada jürilerin oylamalarıyla e, güvercinler dereceler alacak. birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci güvercinler seçilerek görmüş olduğunuz buradaki kupa ve plaketler takdim edilecek. Bana müsait kaç? Nuri Bey kolay gelsin.
Teşekkürler. Size de kolay gelsin.
E, festivalle, yarışmayla ilgili bir bilgi aktarabilir misiniz? Şu an numaralandırıyorsunuz güvercinleri. E, nasıl olacak yarışma?
Şimdi yurdumuzun çeşitli köşelerinden e, güvercin besleyen arkadaşlar güvercinlerini getiriyorlar. Biz buradan e, festival esnasında e, kuşlara puan verilmesi için ayaklara numara yapıştırıyoruz. Biz numaraları yapıştırdıktan sonra kutulara konuyor. Birazdan jürinin önüne e, yarışmaya katılacaklar.
Ya bura oylamayı bura belli edecek. Yani kaç ekip kaç kişi şu an?
Şu an dört kişi, dört arkadaş çalışıyoruz. Bir de kuşları götüren arkadaşımız var, beş kişi.
Allah kolaylık versin. Zor bugün işiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Zor, zor. Gerçekten zor.
Her yıl olduğu gibi bu yıl da çok güzel bir coşku var.
Doğru. Gerçekten işimiz zor.
Sevgili izleyenler, hemen yanı başımızda Güvercin Sevenler Tertip Komite Başkanımız Sayın Nuh Bey var. Nuh Bey'in de hemen Festivalimiz başlamadan önce konuşmasını alacağız ama e, hatıra kalsın diye bir düşüncelerini sizlere aktaralım. Sayın Başkanım, her yıl olduğu gibi bugün de çok güzel bir coşku var bu yıl. Beklenen an geldi. Neler söylemek istersin?
Neler söylemek ister işte bu güzel organizasyona bütün e, çevre illerden, ilçelerden katılımlarıyla e, bizi onurlandırıyor. Artı burada bir e, kuş festivali, kuş yarışması yapılıyor. En iyi kuşun e, belirlenmesi lazım. Ona jürilerimiz en adil şekilde tespit ediyor. E, kuşun değeri atıyorum yüz liraysa derece yapan bir kuş bir milyar iki milyara kadar yükseliyor değeri. Yani dereceye giren hayvan aynen beş altı basamak birden atlıyor.
Her şeyin hayırlısı. İyi güvercin besleyen kazansın diyelim.
Teşekkür ederim. Darıs.
Çok da güzel ödüller var.
Tabii. Ödüllerimiz evet. Ödülden ziyade kuşun derece yapması önemlidir.
Başkanım, bugün de çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Abi.
Seninki abi. Yarım sen. Kaşığı ben senden aldım bir karıştırdım.
Muzaffer Bey. Muzaffer Bey.
Çekini de alırız inşallah, biraz da çekilişimiz var. Yani
Gitti.
getir.
Hani kuş teslim edecek arkadaşlar. Ver abi.
İnsanlardan bir jüri bekliyoruz dedik. Geliyor mu?
Abi şuraya koyacağız.
Buraya olmaz abi.
Başka yer yok.
Ne yok?
Kuş koyacağız.
Köşeye koyacağım.
Şuraya çıkaracağız.
Değerli misafirler, isterseniz şöyle jürilerimizi size tanıtayım. Merhabalar.
Kahramanmaraş'tan Avcı Mehmet Orçun. Maraş'ı temsil ediyoruz. İnşallah hakkıyla her şeyi
Sizi tanıyabilir miyiz?
Uçup çiverek Antakya en değerli kuşlarımızın seçilmesi için uğraşmaya terk edeceğiz.
Ortam nasıl, güzel mi?
Ortam güzel.
Sizi tanıyalım.
Gaziantep'ten Mahmut Aydın. İnşallah hakkıyla görevimi yapacağım.
Hemen yanı başımızda Osmaniye halkının yakından tanıdığı namı değer Tatlıcı Muzaffer Bey var. Merhabalar.
Hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz Muzaffer Bey. Ortam nasıl? Her yıl gibi coşku güzel.
Çok güzel. Bu şeyi hazırlayanlara teşekkür ediyorum ilk önce. Osmaniye'li.
Sizi tanıyalım.
Elbistan'dan Feyzi Pamuk.
Neler söylemek istersiniz?
Her zaman böyle güzel olmasını isterim. Çok güzel, çok güzel bir ortam.
İskenderun'dan Nihat abimiz de burada, merhabalar.
İskenderun'a temsilen arkadaşlar buradayım. Nihat Yetimoğlu ben. Ee, her sene daha iyi oluyor, daha kalabalık oluyor. Bu sene çok daha güzel kuşlar var. Hak edeni seçmeye çalışacağız bildiğimiz kadarıyla.
Temenniniz o.
Temennimiz bu.
Ya şuradan bir Hakan Yener'e bir seslensene. Kıymetli misafirler, değerli dostlar, Osmaniye yedinci Güvercin Festivali'ne hoş geldiniz. Bu zorlu kış şartlarında yurdumuzun çeşitli köşelerinden gelerek bizleri onurlandırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Katkılarından dolayı Osmaniye Belediye Başkanı Sayın Kadir Kara'ya ve maddi manevi olarak bizlere destek olan bu oluşumda emeği geçen tüm arkadaşlarımıza huzurlarınıza teşekkür ederim. Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz.
Değerli misafirler, bu festival biraz önce de söylediğim gibi Osmaniye ilimizde yedincisi yapılacak. Bu zamana kadar ve bu yılda olduğu gibi maddi manevi hiçbir desteğini bizlerden esirgemeyen, her zaman gönlümüzün başkanı olan Sayın Hakan Tuncer Bey'i huzurlarınızda buraya davet ediyorum.
Saygıdeğer konuklarımız, yedincisini düzenlediğimiz Geleneksel Güvercin Festivalimize katıl-, katıldığınız için hepinize şahsım ve arkadaşlarım adına teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyorum. Saygıdeğer arkadaşlar, her yıl aynı şeyleri söylüyoruz. Tekrar etmeye gerek yok. Manzara ortada. Biz bunu yedi yıl önce başlattığımızda ne biz birbirimizi tanıyorduk, ne kuşlarımız bu kalitedeydi. Hepimizin elinden çok güzel kuşlar geldi geçti ama hiç kimse bu kadar güzel kuşu bir arada görmedi. Bizler Osmaniye olarak her zaman bunun gururunu yaşadık. altı yıldır ben ve arkadaşlarım bu zorlu görevi başarıyla yürüttük. Bizde işte piyasada Hakan Tuncer bıraktı, arada ayrılık var gibi laflar oldu. Bizde sadece görev değişikliği oldu. altı yıl arkadaşlarımın sözcülüğünü ben üstlendim. Bundan sonra da Nuh arkadaşımız üstleniyor. O, o, bundan sonra ne derse biz onu yapacağız. Tıpkı önceki altı sene olduğu gibi. Sevgili arkadaşlar, salonda gördüğünüz bu ortam, Türkiye'nin her yerinden insanlar, arkadaşlar geldi. Hepimiz tanıştık bu festival sayesinde. Yani televizyonlara bakıyoruz, açılım açılım diyorlar. Gelsin açılımın analizini burada çıkarsınlar. Doğusundan batısından herkes burada. Sevgili arkadaşlar, biz her zaman şunu belirttik. Burada bir tane şampiyon çıkacak. Bir tane. Hepimiz şampiyon olmak için geldik. Jürileri siz seçtiniz. Biz hiçbir zaman jürileri biz belirlemedik. Güvendiğiniz, sizin kuşunuzu, memleketinizi en iyi şekilde temsil edecek kişiye buraya verin dedik. Jüriler sizin tarafınızdan seçiliyor. Onların kuşlara, kuşlara itiraz edilen kuşlara saygısızlık bize değil, en başta jüriye yapılıyor. Jürilerimize itiraz konusunda lütfen biraz şey olalım. Jürilerimize itiraz etmeyelim. Onlar kuşçulukta, yani bizim benim yaşım kadar hepsinin bir kuşçuluk geçmişi var. Festivalimiz daha sağlıklı yürür bu şekilde. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi buradan bir tane şampiyon çıkacak. Ama ilk ona kalan kuşlarımız, inanın ki hepsi birinci ayarında. Hepsi birinci ayarında. Arada bir iki puan fark oluyor. Kuşlarımızın hepsi güzel. Önemli olan dostluk, arkadaşlıktır. Bir kuş için birbirimizi kırmaya gerek yok. Ben altı yıl bu görevde bulundum. Bildiğim hiçbir doğrudan şaşmadım. Tabii bu doğruları yaparken de kimisinin işine gelmedi, birbirimizi anlayamadık, kırdık. Kimisinin işine gelse de menfaatine gelmedi, birbirimizi kırdık. Ben belki buradan son kez konuşacağım sizlere. Geride bıraktığım altı yılda Kırdığım insanlar varsa onlardan özür diliyorum. Helallik istiyorum. Ben herkese hakkımı helal ediyorum. Önümüzdeki yıl değişik sürprizlerle buluşmak üzere festivalimize tekrar hoş geldiniz diyor. Saygılar sunuyorum.
Hakan Bey'in güzel düşüncelerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kendisinin belirttiği gibi sadece ve sadece Osmaniye'de tertip komitede görev dağılımı oldu. Bu yılda sunumu bize verdiler. Biz üstlendik sağ olsunlar, öyle uygun gördüler. Bu yıl Osmaniye Güvercin Sevenler Tertip Komitesi'nin almış olduğu kararla çıkan güvercinlerimize itiraz kalkmıştır. Bunu belirteyim. Herhangi bir oylama yapılan güvercinlere itiraz yapamıyorsunuz. Jürilerimiz hazır mı? Vallahi hepsi hazır diyor maşallah. Şunlara baksana, hepsi birbirinden güzel. Bu arada Sayın Başkanımız Nuh Bey, jürilerimizin almış olduğu karara herkes saygı duysun diyor. Bizler de saygı duyuyoruz. Çünkü bu jürilerin hiçbirini bizler seçmedik. Sizler kendi bedenleriniz. Her ilden farklı bir jürimiz var. Sizler uygun gördünüz ve şu an burada oturuyor. Kendi memleketlerini temsil ediyorlar. İlk olarak A buludu dalında A buludu güvercinlerimizi yarışması için arkadaşlara rica ediyoruz. Buyurun efendim. Seyircilerimizin önüne, jürimizin önüne çıkartalım. Yarışmamız başladı arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, puan sistemimizi açıklamak istiyorum. Yine her yıl olduğu gibi sıfırdan yüz puan arası puan verilecek. En alt puanla en üst puan silinip ortadaki beş puan toplanıp beşe bölünecek. İlk sahneye bırakılan kuşlarımız ona kadar elenecek. İlk ona kalanlar onure edilecek. Daha sonra yedi kuşumuz puanlanacak. Teşekkür ediyorum. Şöyle bakın. Ömer onu sen tut. Şunu diyor bak, şunu diyor.
Değerli misafirler, A buludu dalında toplam elli dört güvercinimiz şu an yarışmaya katılmıştır. Bu on adet kuşumuzdan üç adeti yine elenecek birazdan. Son yedi kuşumuzda
Ömer sen oradan dur, helalden ver, helal. Sen abi oradan çıkar çıkar ver numarası.
Değerli misafirler, A bulutu dalında toplam elli dört güvercinimiz şu an yarışmaya katılmıştır. on güvercinimiz kalacak. on güvercinimizin içerisinden üçünü eleyerek diğer kalan yedi güvercinimizi jürilerimizin oylarıyla birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedincisi belli olacak. Osmaniye Güvercin Sevenler Tertip Komite Başkanımız Sayın Nuh Bey şu anda buradan takip ediyor festivalimizi. Neler söylemek istersiniz?
Kuşlar çok güzel. Bak, baktıkça iştahımızı açtırıyor maşallah. Çok güzel kaliteli kuşlar geldi. Zaten A ırkı da kuşun A'dır, yani birincisidir. En ağır kuşlarında o A'dır.
Katılım nasıl Nuh Bey?
Katılım çok güzel. Teşekkür ederim arkadaşlara.
Biz teşekkür ederiz.
Az önce de belirttim. Burası Şampiyonlar Ligi.
Osmaniye'de artık festival Türkiye'ye damgasını vurdu. Dün de değerli seyircilerimiz vardı. Türkiye'nin en büyük ihalesi Osmaniye'de gerçekleştirdi. Bir ilk oldu yani.
Seneye daha büyüğünü düşünüyoruz ve sabahtan başlayacağız. Saat dokuz on gibi. Ee, uzun bir zaman olacak önümüzde. Dün zamanımız dardı. Ee, elimizden geleni de yaptık. Umarım arkadaşlar kırılmamıştır. Seneye inşallah on gibi başlayacağız pazar günü. Tarihi açıklayacağız. Ee, akşama kadar vaktimiz var.
Her şeyin hayırlısı. Değerli misafirler, şu an Ağdalı'nda değerli jürilerimiz yarışmaya katılan güvercinlerimizi oylama yapacak birazdan. on sekiz adet kuşumuz kalmış. on sekizin içerisinde sekiz tane elenecek. ona düşecek. on olduğunda da üç tane eleyip son yedi kuşumuz oylama yapılacak. Burada. Elensin elenmesin.
Öbürlerini gör Selami. Aç sandığı.
Şimdi bunu hangisi elensin?
Değerli jürim, bu önde gelen
Önde gelen.
beş sıfır oldu zaten, konuşmaya gerek yok. Öndekini eliyoruz arkadaşlar. Öndekini eliyoruz.
İbrahim senden taraftaydı ya.
Kalan on kuşumuzun numaralarını sizlere aktaracağım ben.
İsimlerini.
İsimlerini aktaracağım birazdan. İkinci yarışmamız Kırmızı Memerdi dalında olacak. Kırmızı Memerdi kuşlarımız jürinin önüne çıkarak sizlerin huzuruna sunacağız. Ama öncesinde son ona kalan, finale kalan kuşlarımızın sahiplerinin adını aktaracağım ben sizlere. Festivalimiz en güzel şekilde devam ediyor. Ağbulu dalında yarışmaya katılan güvercinlerimizden kalan finale on ismi açıklıyorum. Gaziantep'ten Murat Bakır. Kimse yok mu Gaziantep'te? Kahramanmaraş'tan Hacı Ali Sezal. Osmaniye'den Hakan Tuncer. Osmaniye'den Hakan Tuncer. Osmaniye'den Hakan Tuncer. Kahramanmaraş'tan Ali Sezal. Yine Kahramanmaraş'tan Hacı Ali Sezal. Elbistan'dan Beytullah Gök. Hatay'dan Remzi Zaoğlu. Tekrardan Kahramanmaraş'tan Ali Sezal Beyefendinin kuşları finale kaldı.